Merhaba sevgili dostlar. Bir Şiir, Bir Şair programımıza hepiniz hoş geldiniz. Dünyanın her milletinde en gizemli sözleri şairler söylemiştir. Şairlerin birer sarraf titizliğiyle işledikleri kelimeler çok zaman kişilere ayrı dünyalar sunar ve farklı hissediş kapılarını açar. Fuat Sezgin hocamız ne diyordu? Okuyan, yazan, düşünen bir millet olmalıyız. İşte bugün sizlere okuyan, yazan, düşünen bir şairimiz, üretken bir şairimiz olan, velüt bir şairimiz olan Nafiz TANÇAĞLAR hocamızın şiir kitabını tanıtmak istiyorum. Nafiz hocamızın Düşlerim Düştü ve Bozkurt Yürüyüşü isimli iki değerli şiir kitabı var. Ve bu şiir kitaplarındaki eserlerin hepsini okudum. Hepsi birbirinden güzel. Hocamızın yüreğine sağlık. Teşekkür ediyoruz. Ve hocamızın Düşlerim Düştü isimli kitabından Beni Gör Öğretmenim isimli şiirini siz değerli şiir severlere seslendirmek istiyorum. Öğretmenim, ben de sınıftayım. Parmak kaldırıyorum. Beni gör, bana bak öğretmenim. Hep sesleniyorum. Beni duy, beni fark et öğretmenim. Öğretmenim sen sor. Bilemesem, anlamasam da, çizemezsem, çözemesem de sen hoş gör. Sabret öğretmenim. Bazen kızsan da beni ne bırak ne terk et öğretmenim. Öğretmenim, bana konuşma sus diye bağırma. Beni şşt diye çağırma. Benim bir adım var. Adımla anılmaya muradım var. Sen adımla seslenirsen bil ki tadım var öğretmenim. Öğretmenim, sen beni seversen, arada bir översen, hani kötü ödevime bile yalancıktan da olsa bir aferin dersen, bundan sonra sen ne anlatırsan bil ki anladım öğretmenim. Öğretmenim anlat, bana dersi, bana hayatı anlat. Bana davranma sert, ara sıra tekrar et. Duygularından da biraz ilet. Sen değer verirsen gerisi bana ne dert öğretmenim. Öğretmenim, bilgi çağında olsak da ilk kaynağım sensin. Bana bilgileri öğret. Yalnızca bilgi değil, bana yurttaşlığı, bana insanlığı, bana adamlığı öğret öğretmenim.
Öğretmenim, ben bir öğrenciyim. Sanma ki sadece bir iskelet. Göğsümde bir kafes, üstünde de iki yürek. Ben bir insanım. Göğsümün solunda, sol küreğimin altında tek seni değil, bütün insanlığı kucaklayacak koskoca bir yürek var öğretmenim. Koskoca bir yürek var öğretmenim. Yüreği güzel Nafiz TANÇAĞLAR hocamıza teşekkür ediyoruz. Bu şiir kitaplarınızı okumanızı bütün şiir severlere tavsiye ediyoruz. Sağlıcakla kalın. Hayırlı akşamlar.